Ben de bayağıdan beridir video yapmıyordum ama bu video biraz gerçekten ufkunuzu açabilir. Hem Shibarium'la alakalı hem de genel olarak gelin konuşalım. Bitcoin'le alakalı da konuşacağım. 30.000 üzerinde bir çıkış göstergesi var. Onlardan bahsedeceğim. Şimdi şöyle bir şey var önümüzde. Shibarium ve yeni gelecek haberler. Halving var. Mesela LTC'nin, Litecoin'in bir halvingi oldu değil mi? Bu halving istenilen sonuç gerçekleştirmedi ama önümüzdeki 1-2 hafta sonra ben gerçekleşeceğini, bir hareket yapacağını hani anlıyorum. Bitcoin'de de aynı şekilde mesela halving'i geldiği zaman değil mi? 1-2 hafta böyle bıktıracak, sıktıracak, gene bir kendini gösterecek. Shibarium da aynı şekilde abi, kendini böyle gösterecek yani. Gösterecek ama böyle hemen değil. Gelecek mi? Gelecek. Şimdi bazı arkadaşlarımız var böyle çok sıkıntıya giriyor, tribe giriyor, strese giriyor. Normal mi? Normal. Çünkü her gün bakıyor. Cüzdana her gün bakıyor. Kafayı yememek elde değil. Doğru mu? Doğru. Gerçekten doğru. Ama bazen böyle bir beklentimiz olur ya. Beklentimiz olmadığı zaman kafayı yeriz. O da aynı şekilde bu. Şunu demek istiyorum. Mesela işiniz var mı? Yok. Var olabilir. Mesleğiniz var mı? Kendi mesleğiniz, ne bileyim bir kendi işinizi mi başlatacaksınız? O da yok. Miras mı bekliyorsunuz? 10 sene sonra, 20 sene sonra değil mi? Değil mi? O da 10 sene, 20 sene. Ama kriptoda ne kadar süre bekliyorsunuz? Bir gün. Öyle para mı kazanılır? Hayır. Abi niye o zaman strese giriyoruz? Girmememiz gerekiyor. Evet. Ama birazcık sabretmemiz gerekiyor. Ne kadar sabretmemiz gerekiyor? Mesela ben ne kadar sabredeceğim mesela bu Shibarium'da? Elimde ne kadar tutacağım? Shibarium'u geldiği zaman, bu Ağustos ayında geleceği gözüküyordu. Geldiği zaman ne olacak? Bir iki hafta dururum, bir ay dururum, 2 ay dururum. Abi ben de durmam. Gelirim söylerim ama böyle bir şey olsaydı ki istediğim bir pozitiflikte olmasaydı ben de çıkardım zaten. Hani niye durayım? Niye durayım? Çünkü bir de şöyle bir şey var. Mesela önümüzdeki çok fırsatlar var. Bakıyoruz öyle. İçeride duruyoruz. Benim coin'im düşüyor. Diğerlerine bakıyoruz mesela böyle çıkıyor. Böyle başkalarına böyle baktığım zaman gerçekten böyle kafayı yeriz. Hani kendi coin'den böyle çıktığın zaman yükseliyor ya. Ha, işte olay bu zaten. Hani sizin zaten paranızı böyle almaya çalışıyor. SHIB bir hafta içinde 18 katına yakın böyle paralar yaptı. Çok fazla çıktı. Yavaş yavaş üstü insanları bıktırdı. Bunlar bir strateji. Bunları zaten biliyoruz. Bakın burada genel konuları konuşuyoruz. Önümüzdeki mesela Eylül'de de FED'de genel olarak ekonomide de faiz arttırımı çok fazla olmayacak diyorlardı. Bak bu güzel bir şey. Yeni böyle haberler geliyor. Yeni entegreler hani birbirleriyle böyle bağdaşıyor. Yeni haberler de var. Yani yeni projeler de var. Diğer coinlerin projesi olduğu zaman da bir boğanın, bir hareketin olacağı gözüküyor. O yüzden hani madem şeyiniz yok, madem tek şeyiniz bu, değil mi? Tek şeyiniz bu. Beklemek lazım abi.
Bir arsa alıyor, ne yapıyor? Bekliyor biraz. Bir sene sonra satsa bir ay sonra kafayı yer. Çünkü neden? Fiyatları artıyor. İnanılmaz şekilde artıyor. Her neyse konumuz bu değil ama bunlara da değinmek güzel. Şimdi burada yukarı yönlü devam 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 almış bir şekilde ilerliyor. Bu bizim fiyatımızı şey mi? Bizim istediğimiz bir fiyat mı? Hayır. Neredeydi mesela bizim istediğimiz fiyat? 920'lerdeydi. Buralara geldiği zaman gerçekten büyük bir şekilde artacağını söyleyebilirim. Bone de aynı şekilde. Ben Bone'nin hani en az 3 dolarlara geleceğini düşünüyorum ama bu arada. Yani Bone gerçekten yani benim düşüncemde de büyük bir şey. Çünkü dolaşımdaki arzdan hani büyük bir şekilde artık böyle gideceğini, hani bunu zaten komisyon olarak değerlendireceğimizi yani biliyoruz ki SHIB'in de zaten büyük ölçüde bildiğim üzere bu projede hani büyük ölçüde yansıtacağı şey Bone'dir. Ama buradaki hem Liz hem de Bone atak yapacağı zaman ki bariz bir şekilde SHIB'in de büyük bir şekilde artacağını biliyoruz. Burada kilit ne biliyor musunuz? Haberi, her şeyi böyle yayması gereken şey kilit nokta SHIB. Hani SHIB böyle bir atak yaptığı zaman yapacağı gözüküyor zaten. Hani arkasından da zaten Bone'yi de Liz'i getirecek ki onlar çıkacak, SHIB çıkmayacak diye bir şey yok zaten. Bir de şöyle bir şey var. Hani burada daha tam kesin ve net bir şey yok. Gerçekten olduğu zaman ben büyük bir hype'ı yaratacağını düşünüyorum. Böyle diyoruz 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 ama gerçekten öyle bir şey ki büyük bir şekilde yükselebilir. Büyük bir şekilde zaten o düşüş söylüyorum. Daha da böyle devam devam saracağını düşünmüyorum. Ben ümidimi gerçekten yitirmek istemiyorum. Umutluyum. Her zaman umutluyum. Tribe de <laughs> girmeye gerek yok ayrıca. Ya ekonomi gerçekten kötüleşiyor. Devam devam kötüleşiyor. O yüzden haklısınız. Ekonomi bu kadar kötü olmasaydı siz de bu triplere girmezdiniz diye düşünüyorum. Bakın burada adamlar partiliyor değil mi abi? Bakın. Partiliyor adamlar, sürekli sürekli partiliyor. Bu partide de bir gelmeden ya bu tarihte mesela düşürüyorlar bazen ama 15'inde 14'ünde devam devam yükseltilebilir. Bakın burada entegrasyonlar dönüyor. Bir merkeziyet, bir çaba var. Adamlar yani bir şeyler yapıyor, kovalıyor. Hala böyle boş yani durmuyorlar. Bizim istediklerimiz ne? Bir anda böyle çıksın, bir anda böyle patlasın, bir anda artık böyle parayı alalım, bıktık. Dünyada ne kadar yaşayacağız zaten. Böyle diye diye gerçekten çıldırıyor arkadaşlarımız. Ama gerçekten abi sabırlı olmak lazım. Gerçekten sabırlı olmak lazım. Ya sen aldıysan bırakacaksın gerçekten. Diğerlerine böyle coinlere bakmayacaksın. Uzun vade bekliyorsan tabii. Kısaysa, kısa vade düşünüyorsan abi kazanırsın gerçekten de böyle 1-2 1-2 kazanırsın ama uzun vadenin getirisinin her zaman olduğunu daha çok görmüşsünüzdür. Ki önümüzde de halving var. Şimdi asıl ne olay ne biliyor musunuz?
Litecoin'in nasıl bir hype yapacak, nasıl bir hareket getirecek? Acaba bu hareket getirdi. Aynı şekilde Bitcoin'e de bu hareketi getirebilir mi? Hani şu an ben mesela Litecoin'e bakıyorum. Yani ne gibi böyle hareketler getirecek? Hani artık bizi ne duruma böyle getirecek? Hani birazcık tatlı bir bekleyişim var benim de Litecoin'de. Demem bu. Gerçekten bundan ötürü de başka bir şey yok abi. Yani başka bir şey yok. Başka bir şey aramaya da gerek yok. Hani sen burada ne yapacaksın? SHIB'deysen de diğer coinlerdeysen de Bitcoin'in benim düşüncem bir 30 bin 36 bin dolarlara atacağını düşünüyorum. Short pozisyonlar çok fazla bir şekilde açıldı. Shortçular hep kazandı. Nereden açarsan aç shortlar hep kazandı gerçekten. Ha, bu kadar para yedirirler mi? Bence yedireceklerini düşünmüyorum. Biraz gerçekten siz de fark etmişsinizdir. Artık Bitcoin stabil coin gibi oldu. Sürekli böyle 29'larda 30'larda. Abi bıktırıyorlar. Olay da bu zaten. Hani seni böyle bıktırmadan, paranı almadan yükselmeyecek zaten bu piyasa. O yüzden artık böyle eşiğindeyiz artık olayın. 32'ler, 36 bin dolarlar. Artık böyle kapıda olduğunu söyleyebilirim. Niye bunu söylüyorum? Bak burada bir yanda söylüyorum ya ama ben arka planda analizini yapıyorum, grafiğine bakıyorum, grafik yorumluyorum. Artık bir süre sonra baktığın zaman direkt anlama eşiğine böyle giriyorsun. Gerçekten o duruma böyle o mentaliteye giriyorsun. Bu söylediğim şeyler gerçekten önemli şeyler. Gerçekten önemli şeyler. Destek direnç de bu yani çok önemli. Kesinlikle bakmak lazım. SHIB'in mesela şu anda 920'ler, şu anda 876'lardayız. Dolar paritesinde, USDT paritesinde. Yani bunları bilsek yeter. 920'de bizim için 10 numara bir direnç. Vurduk mu inanılmaz güzel yerlere geleceğimizi düşünüyorum ki haberlerden sonra da gelir mi? Gelir. Neden olmasın? Bakın genel piyasanın şu anda az olduğunu da görebilirsiniz yani. Bakın gerçekten ne zamandan, bakın mesela piyasa değerini görmüşsünüzdür. 3 trilyondan yani nerelere kadar düşmüş. Ama ben bunun şu gördüğünüz aşağıdaki şey var ya, böyle yavaş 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 yukarı yönlü alacağını, artık böyle bir anda fitili atacağını söyleyebilirim. Ki bu üçlemeyi söylemiştim daha önceden de. Abi ben buradan bir umudum var. Gerçekten umudum var. Abi benim düşüncem zaten. Düşüncelerimi söylüyorum. Videonun başında gene unuttum. Gene söylemeyi unuttum. Abi niye unuturum ben de bilmiyorum ama videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Aramıza katılmak için de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.